Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bendeniz Abdülkerim İleri, 1998 Almanya Oberhausen şehrinde dünyaya geldim ve şu anda da Türkiye'de İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde İlahiyat bölümünde 3. sınıfta okumaktayım. Değerli kardeşlerim, Kuzey Hollanda bölgemizin Ayasofya Camii Eğitim ve Kültür Merkezimizin inşaatı devam etmektedir. Bu bağlamda 26 ile 27 Mart arası Hasenat TV'de canlı yayınımız olacaktır. İnşallah sizleri gelecek nesillerimiz için bu yayına bekliyoruz ve sizlerin yardımıyla bu inşaat Allah'ın izniyle tamamlanacaktır.